Gelme demedim mi Merdo, dönme demedim mi? Vururlar seni Merdo Merdo, söylemedim mi? Söylemedim mi? Vururlar seni Merdo Merdo, söylemedim mi? Söylemedim mi? Anne, sen de mi söylüyorsun? Oy kurban olurum. Sen de mi söylüyorsun anneciğim? Piya, Piyam, annem, aşkım, annem, Piya, aşkım. Günaydın bebeğim. Sen de mi söylüyorsun aşkım?